Yan yan ilerliyorum. Harika bir yer. Ve artık istediğim gibi çekebilirim. Şöyle bir yer var. Şöyle bir yer var. Böyle şöyle bir yere çıkmamız lazım. Şöyle bir yer. Taşlar. Buradan ya da buradan. Ne taraftan anne?
Ya da hepimizin baş ismini, baş harfini yazayım, kart içine alayım.
Anne Anne ikisini de.
Sonra fotoğrafını çekeyim.
Ne taraftan? Şu taraftan değil mi? Şöyle gidelim. Tamam. Evet, şimdi şöyle. Şöyle. Evet. Buradan azıcık gösterebiliriz. Şuradan şöyle buraya çıkıyoruz. Şöyle kocaman tepeli mepeli ağaçlı bir alan var. Şurada da bir deniz kenarı var. Şöyle göstereyim. Buradan şu yoldan şöyle şuraya doğru gidiyoruz. Tam göstereceğim şimdi. Yerleri ve etrafı göstermeye çalışıyorum. Deniz bakabileceğiniz yerler. Az önce hepsine baktık. Eksiksiz. Şurada ağaçlık alan. Şurada işte bizim geldiğimiz patika şurası. Ama neticede hepsi aynı yere çıkıyor. Buradan düz devam ediyoruz. Şöyle. Şurada insanların yemek yediği yer var. Orayı çok göstermeyeyim. Şurada taşlar var. Ve devam. Ben sahile ulaşıncaya kadar dondurayım. Bir sürü insan var. Fotoğraf çekmeye geldik. Şu an yürüyorum. Şurada şezlonglar var. Şurada da var. Şurada geri tutarım. Güzel.
Gece Eda da ağlamış.
Şöyle kocaman, bakın bizim yer. Ay, insan çekiyor. Şu taraf. Şöyle deniz. Şuraya insan yok. Şurayı çekebilirim. Şurası olsun. Tamam. Elimi koyuyorum da şey çekmeyelim. Tamam, tekrar durduruyorum. Evet, şurada da şezlonglar var. Şu kadarını göstereyim. Başka şezlonglar var. Çöp kovası var.
Şurada bir sürü tahta şezlong var. Da uzun süre dolu oluyor. Arkadaşlar şu otel bizimki bu arada. Ve şimdi biz bu otele gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle şurası bizim otel. Şöyle Maril Resort Otel. Evet arkadaşlar, otele vardık. Videomuzu sona erdik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.